Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir haftayı Kızılcık Şerbeti dizisinde geride bıraktık. Sizler Kızılcık Şerbeti dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Nilay ve Sevtap annesi biliyorsunuz son, son haftalarda geri planda kaldılar bir, birkaç gün. Tabii ki de önümüzdeki bölümlerde özellikle Nilay'ın annesinin ön planda olduğunu düşünüyoruz. Hatta fark ettiyseniz Nilay'ın annesi Sevtap adeta Haluk'a kafayı taktı ve Haluk'u ayarlamaya çalışacak. Haluk da biliyorsunuz Sevtap'ın annesi gibi e, ortamcı bir e, kişi ve bu durumunu da tabii ki de saklıyor açıkçası. Tabii ki de Sevtap'la birlikte olduktan sonra ben Haluk'un gerçek yüzünün ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Sevtap ve Haluk arasında nasıl bir ilişki olacak? Bizler de çok merak ediyoruz. Detaylar gelir gelmez de diziyle ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.